Herkese merhaba. Ben Kripto Fatih. Bugün sizlerle şöyle bir şey yapacağız. Biliyorsunuz piyasa çok kötü ve bazı coinlerin fiyatlarında çok güzel düşüşler var. Bu düşüşleri avantaja çevirebilme konusunda aklıma bir fikir geldi. Tahmin edersiniz ki 2021 yılı NFT coinler için çok güzel bir yıl oldu. Kripto paralarda böyledir. Belirli dönemlerde bazı akımlar olur ve bu akımdan belli başlı coinler etkilenir. Bir sezon DeFi projeleri ön plana çıkar. Bir sezon fan tokenları ön plana çıkar. Taraftar tokenları ön plana çıkar. İşte bir sezon borsa tokenları ön plana çıkar ve yükselişine başlar. Vesaire vesaire. Önümüzdeki zamanlarda da NFT coinlerin yükselişe geçeceği kanaatindeyim. Bunu neye dayanarak söylüyorum? Binance'de gördüğünüz gibi siz de girip burası ana sayfası. Burada yapılacak haberleri takip ettiğiniz zaman piyasada az çok neyin döneceğini tahmin edebilirsiniz. Şimdi buraya geliyoruz, bakıyoruz bunlar Binance'in kendi haberleri. Eskiden çıkmış bir haber var. Ben eskiden beri söylüyorum, Telegram kanalında anlatıyorum. Binance NFT Market açacak diye. Gördüğünüz gibi burada yayınlamış Binance'in NFT Market açacağını ve Haziran'da açılacak demiş. Yani ne kadar var? Yaklaşık bir hafta sonra, bir ay içerisinde belli bir tarihte açılacak. Peki NFT market açılırsa ne olur? Bu NFT market açılışını sadece Binance yapmıyor. Binance dışında açılacak olan bir sürü NFT marketler var. Biz de şimdiden bu yükseliş trendi eğer başlarsa diye yerimizi almayı düşünüyoruz. Fakat şunun kesinlikle altını çiziyorum. Burada verdiklerimizin hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Ben sadece böyle bir akım olduğunda, böyle bir NFT rüzgarı estiğinde hangi coinler fiyatlanabilir diye bir araştırma yaptım. Bunları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Zaten kademeli alım yapmanız gerekiyor. Hedeflerini de az çok vereceğim ben bu coin'in. Siz de buna göre direksiyon sizde. Kendi cüzdanınızı kendiniz yönlendireceksiniz. Kendi yatırımlarınızdaki sorumluluğu kendiniz alacaksınız. Ben sadece kaliteli olan NFT'leri ön plana çıkaracağım. Hazırsanız başlıyoruz. Buradan CoinMarketCap'e giriyoruz. Ben genelde coin'leri seçerken Binance Smart Chain ağında çalışan coin'leri seçmeye çalıştım. Genel itibariyle dikkat ettiğim ilk özelliklerden birisi o oldu. Sebebi şu: Binance daha önce listelediği tüm coin'lerde Binance Smart Chain ağında çalışıp çalışmadığına baktı. Bu da ilerleyen zamanlarda NFT market açılışında Binance Smart Chain ağında çalışan coinleri ön plana çıkaracaktır diye düşünüyorum. Bu yüzden coinlerimi bu şekilde seçtim. İlk coin'imiz Bakery Token, yani Bake. Bake Binance Smart Chain ağında çalışan hem NFT hem DeFi projesi. Bakıyorsunuz şu an 2.34 dolar seviyelerinde. Market cap sıralaması 106. Gördüğünüz gibi Binance Smart Chain ağında çalışıyor. Buradan gelip kendinin sitesini inceleyebilir. İngilizceniz varsa buradan tekrardan gelip topluluk gruplarına bakabilirsiniz. Onun dışında white paper'ını okuyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kendine ait bir borsa. Buradan cüzdanınızı bağlayıp işlem yapabiliyorsunuz. NFT satışları var vesaire vesaire. Bake'in geçmiş grafiklerine bakarsanız tüm zamanlar zirvesi yaklaşık olarak 8.48 dolar. O da 21 gün önce. Şu an piyasa çok fazla düştüğü için 2.40 dolarlara kadar geriledi. Bunların aşağısına da iner mi? Yani bu seviyenin altına da iner mi? Eğer piyasa kötü gitmeye devam ederse bu seviyenin altına iner. Fakat şunu söylememde fayda var. İlerleyen zamanlarda NFT coinler ön plana çıktığı zaman Bake Mutlaka nasibini alacaktır diye düşünüyorum. O yüzden değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Arzına göre de fiyatı zaten normal seviyelerde, yani ucuz seviyelerde, alınabilir seviyelerde. O yüzden değerlendirebilirsiniz. İlk coin'imiz Bake olarak aklınızda kalsın. İkinci coin'imiz Dego Finance. Dego da aynı şekilde hem Binance Smart Chain ağında çalışan hem de bir DeFi projesi. Fiyatı da NFT akımı olursa mutlaka etkilenecektir. Yani fiyatı şu anki durumuna göre çok düşük. Gördüğünüz gibi bir NFT. Şuradan bakarsanız Binance Smart Chain ağında da çalışıyor. Burada yazmamışlar ama yazmışlar. Hacmi biraz düşük. Fakat dediğim gibi NFT akımı olursa zaten gördüğünüz gibi coin yaklaşık olarak ne seviyelere çıkmış? 33 dolarlara kadar çıkmış. Şu anda 5 dolar. Gördüğünüz gibi bayağı bir fiyatı düşmüş. İlerleyen zamanlarda NFT çılgınlığı olursa Dego mutlaka faydalanacaktır diye düşünüyorum. Listeli olduğu marketlere de bakarsak Binance, KuCoin, Gate.io, Uniswap gibi borsalarda listeli. Bu NFT rüzgarında ucuz fiyatlardan alabildiğiniz takdirde kar edebilirsiniz diye düşünüyorum. Yine söylüyorum, bu seviyelerin altına düşebilir mi? Düşmesi muhtemel. Yani piyasa gayet kötüye gidiyor. Şu an Bitcoin 34.000 dolarlarda. İlerleyen zamanlarda dominans seviyesi yükseldiğinde, şu gördüğünüz parada çekilmeye başladığında bunun fiyatı daha da düşebilir. Ben garanticiyim diyen insanlar varsa fiyatların daha da düşmesini beklesin. Ama yok ben risk almak istiyorum diyen insanlar da şimdiden yaza doğru yerlerini alıp planlamalarını yapabilir. Ben kimseye al ya da sat diyemem dediğim gibi. Cüzdan sonuçta sizin ne kadar paranızın olduğunu bilmiyorum. Beklentiniz ne yönde bilmiyorum. Risk oranınızı bilmiyorum. O yüzden kendiniz buna karar vereceksiniz. Üçüncü coin'imiz The Sandbox. Dün bunu aslında video yapmadan önce listeme yazmıştım Sandbox'ı. Kısaltımı Sand. Fakat %50'lik bir yükseliş gelmişti. Dedim herhalde listeden çıkartacağım bu coin'i. Fakat bugün tekrardan yükseldiği seviyelerden geri benim yazdığım seviyelere geri döndü. O yüzden coin'i tekrardan verebilme şansı yakaladım. Şöyle 7 günlük grafikte ne demek istediğimi anlayacaksınız. Gördüğünüz gibi buralardan tekrardan benim istediğim seviyelere geri döndü coin. Sandbox gördüğünüz gibi Ethereum ağında bir NFT projesi. NFT rüzgarı başlarsa mutlaka fiyatlanmasını beklediğim coinlerden birisi. Çünkü listeli olduğu borsalara baktığınız zaman Binance'i, Huobi'yi, Bithump'ı, Uniswap'i, yani şu Huobi, Binance, Bithumb tarzında böyle büyük borsaları gördüğünüz zaman bu coin'e ilerleyen zamanlarda hacim gireceğini görebilirsiniz. Yani NFT rüzgarı olursa Sandbox mutlaka nasibini alacaktır. Zaten şöyle bir hacimlere baktığınızda %441'lik bir yükseliş var. Market cap sıralaması da güzel. Sandbox bu anlamda değerlendirilebilir. Dördüncü coin'imiz CWS Crowns. Binance Smart Chain ağında çalışan bir NFT. Fiyatı çok düşük. Daha doğrusu fiyatı düşük değil, fiyatı çok düştü. Gördüğünüz gibi 48-50 dolarları gören, hatta şuradan bakalım. 58 dolarları gören bir coin. Fakat şu an 8,5 dolar. Yine dediğim gibi bunda da yöntem sizin elinizde. Yönelme sizin elinizde. Karar sizde yani. Yine Binance Smart Chain ağında çalışan bir NFT projesi. Şöyle bakarsanız listeli olduğu borsaları da Gate.io, KuCoin ve Uniswap, PancakeSwap'ta listeli. Borsa anlamında çok fazla iyi olmadığı için, yani çok fazla borsada listeli olmadığı için sıralaması bu şekilde 845'lere kadar gerilemiş. Hacmi de düşük bir coin. O yüzden buraya yapacağınız yatırım çok riskli olacaktır diğer coinlere nazaran. Yani The Sandbox'la Bake'e yapacağınız yatırımla bunun arasında dağlar kadar fark var. Fakat şunu söylemek lazım. Bu tarz şeylerde, bu tarz coinlerde borsa listelemesi geldiği anda 50-60 dolarları görebilme şansı var. Hal böyle olunca da buraya çok ufaklar Ufak miktarlar bağlanıp işte Binance'de listelenmesini, Huobi'de listelenmesini, Coinbase'de listelenmesini bekleyebilirsiniz. Bu bağlamda yine söylediğim gibi direksiyon sizde, hakimiyet sizde, kararı siz kendiniz vereceksiniz. Beşinci coin'imiz Juggernaut. Kısaltımı JGN diye geçiyor. Bu coin de Binance Smart Chain ağında çalışıyor. Fiyatı uygun seviyelerde bana göre. Gördüğünüz gibi Binance Smart Chain ağında çalışan bir NFT. Market cap sıralaması 433. Hacmi düşük. Yine az önceki bahsettiğim Crowns gibi bir coin. Dikkat etmemiz gerekiyor yatırım yaparken. Çünkü bu coinler dediğim gibi hacmi düşük olduğu için, market cap sıralaması yüksek olduğu için yatırım yaparken o riski göze almanız gerekiyor. Baktığımız zaman da tüm zamanlar zirvesine yaklaşık olarak 5.89 dolarları görmüş bir coin'den bahsediyoruz. Şu an 1.25 dolarlarda. Dediğim gibi bu seviyelerin altına inebilir. Siz kendiniz o risk durumunu analiz edeceksiniz. Ben sadece coinlerden bahsediyorum. Coinlerin özelliklerinden bahsedip sizlere bilgiler aktarmaya çalışıyorum. Kontrol sizde, güç sizde. Listeli olduğu borsalarda bakarsak Bilaxy, MXC, PancakeSwap, Gate.io, Bits gibi borsalarda listeli. Yine buna yeni borsalarla anlaşma geldikçe hacim girişi olacaktır. Para girişi olacaktır. Para girişinde de bu coin'in 433. seviyelerden daha ön sıralara gelmesi muhtemel. Siz yine araştırmalarınızı yapar karar verirsiniz. Son olarak da Ghost. Coin'imizin kısaltması GHST, Aavegotchi. Coin'imiz en son Kraken borsasına eklendi. Çok yakın bir tarihte. Bu da ne demek? Biliyorsunuz ki Kraken bir Amerikan borsası ve Amerika'da bu tarz kripto paralarla ilgili olaylar çok ciddi bir şekilde yürütülüyor. Hukuksal zemini çok tam oturmamış olsa dahi diğer borsalara nazaran kalitesiz projelere asla yer vermemeye çalışıyorlar. Bu yüzden Kraken'e girmiş bir NFT projesinden bahsediyoruz. Listemizde mutlaka olması gerektiğini düşünüyorum. Coin yeni çıktı. Yaklaşık olarak bir yıldır hayatımızda. Geldiği tüm zamanlar zirvesine bakarsak 2.21 dolar. Listelendiği borsalara bakarsak dediğim gibi Kraken'de listelenmişti. Uniswap, Gate.io ve Binance'da listeli. Binance'de listeli. Yine hacmi düşük bir coin. Market cap sıralaması 480. Yatırım yaparken bu söylediğim hepsini göz önünde bulundurmanızı rica ediyorum. Yaz aylarında NFT projelerinin ön plana çıkacağını düşündüğüm için ben sizlere bu coin'i veriyorum. Bunların hepsini alın ya da satın vesaire hiçbir şekilde diyemem. Bunlar sadece benim araştırdığım, uygun gördüğüm coinler. Karar dediğim gibi sizlerde. Destekleriniz açısından abone olmanız yeterli. Birlikte yürüyelim diyorum. Görüşmek üzere.